Yeşil Masa'nın kuruluşu ile sitemizdeki ihtiyaç sahiplerini tespit etme çalışması başlattık. Çok az kimse kendinin ihtiyaç sahibi olduğunu söyleyerek müracaat etti. Genelde ihtiyaç sahibini tanıyanlar Yeşil Masa'ya bildirdi. Bir zamanlar maddi durumu çok iyiyken özellikle salgından sonra işsiz kalan veya işi bozulan çok sayıda insan olduğunu da bu vesileyle görmüş olduk. Tabi gördüklerimizin, bildiklerimizin mahremiyeti bizde gizlidir. Başlangıçta hedefimiz Yeşil Masa gönüllüleri ile ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaç seviyelerini yerinde ziyaret ederek öncelikleri tespit etmeyi hedeflemiştik. Fakat salgının giderek şiddetlenmesi sebebiyle bu şekilde organize faaliyette bulunma imkanımız maalesef olamadı. Bugüne kadar yapılanlar organize olmayan ferdi çalışmalar oldu. İnşallah salgın biter bitmez hedefimiz Yeşil Masa gönüllülerimiz ile birlikte sitemizde çok daha organize hizmetler vererek dertlere çare olmak istiyoruz. Hedefimiz bu sitede çaresizliğin, yalnızlığın olmadığını fiilen göstermek. İlk aylarımızda bir videoyu site sakinlerimizle paylaşmıştık. Ters dönmüş bir kaplumbağaya yanındaki dostunun yardım ederek düzeltmesini gösteriyor ve hayvanların bile yaptığı bu yardımlaşmayı biz niye yapmayalım diye soruyordu. Yapılacak yardımlar ister dini vecibeler gereğince olsun, ister sosyal sorumluluk duyarlılığıyla yapılsın, komşuluk ilişkilerini geliştireceği, sitemizdeki huzur ve mutluluğun artışına vesile olacağı bir gerçektir. Komşu komşunun külüne muhtaçtır atasözü bizim milletimizin en güzel atasözlerinden biridir. Bugün veren durumda olanın yarın alan durumda olmayacağının garantisi mi var? Varlıklı iken muhtaç olanın imtihanı çok daha çetindir. Eğer zamanında muhtaçlara el uzatmadıysa onun imtihanı en başta kendi vicdanında zor olacaktır. Onun için çocuklarımızı eğitirken de almaktan çok vermeye alıştırmalıyız. Almak için eğitime gerek yok. O zaten insanın yaratılışında var ama vermek eğitim ister. Benim verdiğimden ne olacak da dememeli. Birlikten kuvvet doğar. Belki tek başımıza çare olamayacağımız zorda kalmış komşularımızın sıkıntısına el birliğiyle, gönül birliğiyle çok kolayca çare olabiliriz. Sitemizde para kazanmaktan daha güzel şeylere inanan ve arayan insanlar olduğunu biliyorduk. Gönül ve sevap kazanmak, dua almak, insanları hatta hayvanları sevindirmek, ilim, şeref, iyilik ve elbette ahireti kazanmak gibi.
Yeşil Masa kurulunca sitemizde böyle güzel insanların ne kadar çok olduğunu sevinerek gördük. Burada açıklanması istenmeyecek nice hayırlara vesile olundu. Yeşil Masa faaliyetleri zaman içinde proje olmaktan çıkıp model olacak, örnek alınacak hale geldi. Bu sene Ramazan ayında ihtiyaç sahiplerine erzak kolisi dağıtımında sitemizin gençlerinin desteğini ve gayretini görmekte bizi çok sevindirdi. Yeşil Masa'nın faaliyetleri site sakinlerinin sadece maddi ihtiyaçlarıyla sınırlı değildir. Maddi ve manevi her türlü sıkıntıya çare olmak Yeşil Masa'nın hedefidir. İnsanın tek başına hal edemeyeceği, altından kalkamayacağı, yardıma muhtaç olduğu her şey Yeşil Masa'nın ilgi ve faaliyet alanıdır. Bu bakış açısıyla bakınca site sakinlerimizin beyaz masa hizmetleri dışındaki her türlü sıkıntısı Yeşil Masa'nın konusudur. Mesela hasta ve engellilerin merdivenlerden iniş ve çıkışını kolaylaştıran bir akülü araç olduğunu gördük. Bu bizim sitemizde de büyük bir ihtiyaçtı. Site yönetimine bundan bir adet alınmasını teklif ettik. Sağ olsun başkanımız hemen bir adet satın aldı. Her gün birkaç kişi bu konuda site yönetiminden yardım istiyor. Aracı gönderip yardımcı oluyor, dualarını alıyoruz. Sitemizdeki bu hizmet gazete ve televizyon haberlerine bile konu oldu. Sitemiz örnek gösterildi. Yeşil Masa'nın site yönetiminde özel bir kadrosu yok. Benim site yönetiminde başka görevlerim de var. Bunlara ilaveten Yeşil Masa'ya ben bakıyorum. Yardımcılarım bütün Yeşil Masa gönüllüsü site sakinleri ve site yönetiminin bütün personeli. Yani hayırdan nasibi olan herkes, iyiliğe gönüllü herkes. El ele verirsek, gönül gönüle verirsek Türkiye'nin en güzel sitesini aynı zamanda en huzurlu sitesi de yapabiliriz. Bütün site sakinlerimize mutlu, huzurlu, güzel günler dilerim.